En büyük sorun e, ne derseniz, hani toplu taşıma e, kullanabiliyorsanız, e, gideceğiniz yere toplu taşıma varsa ne ala, ama yoksa e, taksiye binmeniz gerekiyor. Ama işte o sarı çile, işte taksi bulamıyorsunuz. E, bulsanız da işte kısa mesafe diyorlar, yolcu seçiyorlar, turist almak istiyorlar, yolu beğenmiyorlar, orası trafik diyorlar. E, taksicilerle imtihanımız bitmiyor maalesef. Bununla ilgili İ B B KOME'den defalarca hani bu sorunu dile getirip yeni e, taksilerin sayısı arttırılmalının mücadelesini verdiği biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun en büyük savaşı o taksi taksici lobisiyleydi. Sonunda o büyük mücadele sonunda iki bin beş yüz e, uygulama bazlı taksi projesi hayata geçti. Bu kapsamda da ilk ihale yapıldı.
İstanbul'da şu an yirmi bin civarı taksi var. Dünyanın İstanbul'la özdeş e, metropollerine baktığın zaman bu sayı yetersiz. Hem istatistiki olarak yetersiz hem bilimsel olarak yetersiz. Zaten bu yetersizliği de halkımız da yaşadı biliyorsunuz geçtiğimiz zamanlarda.
Tam da bu yüzden iki bin beş yüz uygulama bazlı taksi projesini hayata geçirdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. iki Eylül'de ikinci kez ihale sürecinde yüz elli yeni taksi daha sisteme katılacak.
Bu ihaleyi de yaptıktan sonra e, peyderpey işte bir hafta iki hafta arayla tekrar yüz ellişer adet belki daha fazla taksiyi e, halkın kullanımına sunmuş olacağız.
Kısa mesafe yolcu almama, yolcu seçme, ücret konusunda anlaşamama gibi konular taksi şikayetlerinin yüzde yetmişini oluşturuyor. Sürücü ve yolcu arasında zaman zaman da gerginlikler yaşanıyor. Peki iki bin beş yüz uygulama bazlı taksi projesinin hem sürücüye hem yolcuya ve tabii ki İstanbul'a nasıl bir faydası olacak?
Yapılan çalışmalarda taksilerin, İstanbul'da dolaşan taksilerin, taksici esnafının zamanının yüzde kırkını yolcu aramayla geçtiği, geçirdiği ortaya çıkıyor. Yani bu boşa yapılan kilometredir, hem masraftır. O sürede belki başka yerlerde yolcu var. O yolcu da e, taksi bulamıyor. Dolayısıyla uygulama tabanlı taksiyle biz e, hem esnafın hem de İstanbulluların daha mutlu olacağını düşünüyoruz.
yüz elli yeni taksi ihalesine İstanbul'da ikamet eden, sabıka kaydı olmayan, üzerine kayıtlı toplu taşıma aracı bulunmayan yirmi iki altmış dokuz yaş aralığında olanlar katılabilecek. Sistemde en dikkat çeken detaylardan biri ise hem taksici hem de yolcu güvenliği olacak.
Devamlı kayıt edilebilir bir sistem olacak. E, ve bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamaları ve akademisi sayesinde bu taksileri kullananlar her yıl yeni eğitimlerden geçecek, akredite olacaklar. Dolayısıyla bu farkı İstanbullu çok kısa sürede yaşayacak.